Merhaba arkadaşlar. Ben Ercüment Hoca. İş yerinize yapılmış olan bir büyü varsa bunu bozmak için bir işlem hazırlıyoruz. Bu hazırladığımız kağıdı telefonda ekran görüntüsünü alalım. Daha sonra ekran görüntüsünü aldığımız bu kağıdı iş yerinizde güzel bir yerde saklayın. Yapılmış olan bütün büyüler bozulacaktır. Ayrıntılı bilgi almak isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar. Hayatınızdaki kişi size eğer ki olumsuzluk yaratıyorsa, sürekli sorun yaratıyor ve bundan uzaklaşamıyorsanız, ne kadar gitseniz hep geri dönüyorsanız bu kişiye soğutma işlemi yaparız. Yapacağımız işlem, nokta koyduğum yerlere karşı cinsin adını, doğum tarihini, anne ismini yazın ve daha sonra bu kağıdı evinizin etrafında bir yerde yakın. Bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayar çıktısını çıkartın, dediklerimi yapın. yirmi yirmi beş günlük süreçte sonucunu göreceğizdir. Ve ayrıntılı bilgi almak isterseniz, farklı şeyler de yaptırmak isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.